Good stories should find a place on paper, for them to become the fabric of bedtime tales, to transcend into timeless folklores, and for them to evolve with every retelling. Maybe my most precious possession. My story. Put the world into words. Parker Sonnet.
Kalem severler, Marka Kalem'den merhaba. Bu videomuzda Parker Sonnet Ancient China Journey Special Edition iki bin yirmi dört dolma kalemini tanıtacağım. Kalemimiz Parker'ın klasik gri kutusunda kalem severlere sunuluyor. Üzerinde Parker logosu, Parker yazısı gold renkleriyle işlenmiş. Evet, kutumuzu açalım. Evet. Kalemimize şöyle genel olarak bir bakalım. Kalemimiz gri bir gövdeye, parlak bir kapağa ve gold aksesuarları kullanılan bir kapağa sahip. Ee, Parker Sonnet Ancient e, gri lake gövdesi. Buradaki parlak görmüş olduğumuz kapak paladyum kaplı som gümüşten yapılmış. Evet, kapak Parker'ın o ikonik klipsi, ok şeklindeki ikonik klipsiyle tamamlanıyor ve kapak yüzü de yine gold renginde, e, kullanılmış altın kaplamalı olarak. Kapağın üzerinde Çin Seddi'nden bölümler işlenmiş. İşte bu bölümler lazer kazıma ile yapılıyor, üzerindeki desen işlemesi. Duvarın batı ucundaki Gobi Çölü'ndeki Jiayu geçidini temsil eden çatı çizgileri. Bakın şurada çatı çizgileri yer alıyor. Evet. Duvarın Badaling bölümünün nefes kesici mimarisini yansıtan farklı kuleler. Bakın üzerinde kuleler var. Şöyle farklı. Ve kemerler var. Yine Badaling, Badaling bölümündeki. Evet. Ve tekrarlayan sur motifleri duvarın Mutianyu bölümünü çağrıştıran gözetleme kulesi gruplarıyla birleşiyor ve hatta Çin Seddi'nin uzunluğu bile tasarıma karmaşık bir, e, şekil vermiş. Evet, Çin Seddi dünya tarihinde gerçekten önemli bir, e, yer teşkil ediyor.
Bir koruma duvarı ve o kadar e, uzun bir e, koruma duvarı, hatta kilometrelerce nasıl yapıldı bu o kadar insanda, nasıl böyle bir çaba sarf edildi? Hakikaten farklı bir hikaye, farklı bir azim buradaki ve Sonnet'te bu Çin Seddi'ni, dünya tarihinde önemli olan Çin Seddi'ni Sonne'de e, hayat buluyor diyebiliriz. Burada güzel bir ayrıntı da var kapakta. Hemen Çin Seddi'nin kilometresi yazılı, yirmi bir nokta yüz doksan altı kilometre yazısı buraya işlenmiş. Buradaki Çin Seddi'nin detayları, o kemerler, kuleler, sur motifleri çok güzel şekilde işlenmiş. Güzel bir tasarım kapaktaki işlemelerle birlikte. Evet, kalemimiz geçmeli kapak sistemi kullanılıyor. Evet, kavrama bölümü daha çelikten, mat çelik olarak görülüyor. Kalemimiz on sekiz ayar rodyum kaplamalı altın uç kullanılmış. Parker'ın altın uçları yazı performansında gerçekten çok başarılı, yumuşak bir yazıma sahip. Üzerinde Parker yazısı on sekiz ayar olduğunu belirten yazı ve ibareler yer alıyor. Evet. Hem piston hem kartuş ile kullanabiliyoruz. Gövde içerisinde pistonu ile birlikte geliyor. Evet, saat yönü tersine çevirerek şöyle pistonumuzu uca doğru alıyoruz. Evet, bu güzel yazı gereciyle bir de yazı denemesini yapalım. Mürekkep çekerek. Evet. Şöyle pistonumuz aşağıda ve daldırıyoruz. Saat yönüne doğru da çevirerek doldurma işlemini yapıyoruz. Evet. Bu kadar yeterli. Hop. Tabii eldivenlerle bazen böyle olabiliyor. Evet, oldukça yumuşak bir yazıma sahip gerçekten de.
Şöyle sert yazılarda şöyle çizgi kalınlığını da gösterelim. Evet, bu defterim şöyle Morning Glory'nin bir defteri bu arada. Kore markası. Kağıdı, evet bakın oldukça başarılı. Güzel bir kağıt. Şöyle bakalım imza attığımızda ne kadar iyi bir performans sergiliyor. Evet. Şöyle. Evet. Hızlı yazıda da gördüğünüz gibi oldukça on sekiz ayar oltun ucuyla yazının keyfini doyasıyla yaşayacağınız bir, e, kalem tasarımıyla olsun, kapak tasarımıyla olsun, şöyle elde duruşuyla oldukça başarılı. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Parker Sonnet Ancient China Journeys Special Edition iki bin yirmi dört dolma kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.